Evet arkadaşlar, bugün sizlerle uzun bir aradan sonra ya bir iki üç hafta olmuştur. Şöyle bir araba aldım. Işık derecem biraz düşük, kusura bakmayın. Kusura bakmayın yani. Işık biraz düşük. İsterseniz bir ben bir şey yapayım şuraya bir. Ve aydınlatmamı açayım. Arkadaşlar silahım vardı, onu da aydınlatma var ama çekeyim diyorum videoyu. Hop. Şöyle araba. Ama şöyle araba hemen açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar misafirim geldi. Nereden açacağız? Şuradan. Şöyle bir ben vurayım bıçağı. Evet. Açtık. Ah, arkadaşlar ben bunu bir yere sabitlemem lazım. Çekebilmem için şurada çekeyim o zaman ben. Dur. Arkadaşlar geldim. Hemen fenerimi de alıyorum. Şunu da şu kurarsam güzel bir şey yapmaya çalışıyorum. Şöyle tepesinden yapamayacağım da. Arkadaşlar kusura bakmayın, ışığımız düşük. Ana biraz kutusunu yırttım. Sıkıntı yok. Arka... Pardon arkadaşlar. Ya da gelin biz şeye gidelim. Şunu şöyle koyalım. Arkadaşlar buraya geri geleceğiz zaten. Sizi salona getirdim.
Pul ışığın olduğu yer. Getirdim buraya size. Hemen kameramızı her zamanki yerimizi sabitleyelim ve açalım. Şöyle arabamızın kutusu arkadaşlar. Motor Max'ın. Vardığım oyuncak Motor Max ürünü sanırım. Bilmiyorum ben de tam olarak araştırmadım. Çektim. Araç burada arkadaşlar, şu şekil. Şu şekil. Hemen arkasından tornavida ile çıkarayım. Motor Max'ın herhalde. Yok. Arkadaşlar bu arada biraz açmam uzun sürebilir. O yüzden kusura bakmayın. Yok. Bir vidadan kurtulduk sayılır. Bir vidadan kurtulduk. Şimdi Bismillah. Tornavida düştü. Bu arada bırakması yeterli. Ya bu kadar da bağlanmasın ama. Lan. Hı, git. Git artık, yeter. Evet arkadaşlar, kutusu bu şekil. Kutusu bu şekil zaten. Arabamıza geçelim. Şu kutusunu ben şuraya koyayım. Arabamız bu arada arkadaşlar Aston Martin lisanslı ürün. Ben aslında Lamborghini'sini alacaktım. Lamborghini vardı. Gallardo muydu neydi unuttum arkadaşlar. Ondan alacaktım. Kalmamış. Mecburi bunu aldım yani. Yoksa bunu almayacaktım.
Aracımızın fiyatı yedi yüz elli lira arkadaşlar. Kapılarını söktüm. Şimdi şu lastikten kurtulacağız. İnşallah. Şöyle. Bundan da kurtardım ve şunları bir kutusuna koyalım. Arkadaşlar şunu bir koyayım. Hadi be. Hadi be. Heh. Çok şükür. En sonunda geçirdik. Kutusu bu şekil. Şimdi arabaya geçelim. Kutusu hiç önemli değil. Bak şu şekilde arkadaşlar ve motor kaputunu açmak istiyorum. Biraz şeyleri gevşek. Motora bak be. Arkadaşlar çok iyi. Allah Celle Celaluhu la ilahe illallah Muhammed Resulullah. Arkadaşlar bir motoruna bakar mısınız şunun ya? Şöyle bir motoruna bakın. Çok güzel değil mi ya? Bayağı çok beğendim ben motorunu falan. Bagajı açılmıyor. bir yirmi dört. Şu altında bir şey kalmış arkadaşlar. Durun ben onu alayım. Beyaz bir zımbırtı kalmıştır. Şöyle beyaz bir yapışkan parça kalmış. Şunu kutusunda yapıştır. Tamamdır. Arkadaşlar arabamız bayağı şey güzel duruyor. Ama motor kaputu <laughs> anında kırılacakmış hissini veriyor. Ama motor bayağı detaylı, size çekmeye çalışacağım. Bayağı iyi detaylı yani. yedi yüz elli liraya detayı bayağı iyi. Şöyle görüyorsunuzdur, bayağı iyi detaylı. Aracımız lisanslı ürün demiştim zaten. İçine çekeyim. İçi biraz siyah olduğundan dolayı pek gözükmüyor.
Arkasına geçelim. Arkası da çok güzel bakın. Arkadaşlar arabamızın. Bir de bir şey daha göstereceğim zaten. Arabayı bir kapatayım. Ben bunların kutusunu nereye koydum? Ben şuradaymış kutuları. Diğerlerini. Şimdilik bu burada bir kalsın. Gelin arkadaşlar benimle. Arabayı da alıp gidiyoruz. Niye gidiyoruz diye sorabilirsiniz. Hop. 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 Aston Martin güzelmiş ama. Şimdi arkadaşlar benim odaya geçtik. Odanın bir ışığını yakayım. Arkadaşlar ışığı, odamın ışığı renkli. O yüzden şey ya. Açtım beyazı. Kamerada pek gözükmüyor da. Yeni rafım nasıl? Yeni raf aldım arkadaşlar. Şöyle size bir detaylı göstereyim. Detaylı bir çekim yapayım. Araçlarım burada. Bunu da buraya koyacağım. Diğer rafta bu şekil. Arkadaşlar şimdi ben e, Aston Martin'i nasıl koyacağım? Şöyle koyacağım. Siz biraz göremeyeceksiniz sanırım. Bir ayarlamaya çalışacağım bunu. Ama göremeyeceksiniz büyük bir ihtimal. Siz beni biraz göremeyeceksiniz de şöyle. Kalsın. Hop. Aman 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 aman. Aman arkadaşlar aman. Şunu şöyle yapayım. Şunu da şu lan. Şunu şuna beynimi vurdum. Arkadaşlar kafamı vurdum. Kusura bakmayın. Şimdi bunları biraz kaydırayım. Şunu şöyle aman zımbırtısı çalır. Bunu da şöyle yana alacağım ve bunu koyacağım araya. Araya girsin. Nasıl ama? Şöyle.
Hop. Ve size çekeyim. Çok uzakta arkadaşlar ya. Çekerim ama çıkayım. Şöyle oldu. Şöyle raf. Birazcık yakınlaştırayım. Bakın burada Mercedes, B M W, Aston Martin ve Rolls Royce. Sadece burada iki aracım lisanslı, ikisi lisanssız. Şunlar bak şu Mercedes'le Aston Martin, Rolls Royce lisanssız. Aston Martin'e B M W lisanslı. Ürün. Bu kadardı arkadaşlar videomuz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.